İlk e, profesyonel sahnenizi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Aynı Tas, Aynı Hamam isimli e, oyunla gerçekleştiriyorsunuz. Oraya nasıl geldiniz peki? Hani ben bunu meslek edineceğim deyip.
Evet, bu aslında katıldığım e, diğer programlarda da söylüyorum. Bu bir hikayesi var, anlatmak istiyorum.
Tabii buyurun.
E, aslında aynı tas aynı hamam değil. Ondan önce Levent abiyle tanışmam var.
Hı.
İzin verirsen o hikayeyi anlatacağım. Demin de dediğim gibi Levent Kırca'ya çok büyük bir saygım ve sevgim var. Onun taklidini yapıyorum. E, ortamda favori oluyorum. Onun taklitlerini yaparak e, seviliyorum falan. E, ama tabii o çok ünlü. Ben onunla nasıl tanışacağım? Hani korkularım var. Ben nasıl gideceğim Levent Kırca ile tanışacağım? Nerede, ne yapar, ne eder? Böyle bu şeylerle merakla hayatımı yaşıyorum, idame ettiriyorum. Ben bir gün e, Eminönü'ne gezmeye gittim. Eminönü'ne gezmeye gittiğimde e, saatlere merakım var. Bir saatçinin camından saatlere bakıyordum. O sırada Levent Kırca'nın içeride olduğunu gördüm. Evet, tes evet tesadüf diye bir şey yoktur.
A, nasıl bir şans.
Yani evren isteyeceksiniz ve verecek. Hani böyle derler ya, <laughs> enerji, her şey enerji aslında. Ama o Levent Kırca, tam da o şey olduğu dönem ben sokaktaki bir insan. Ee, nasıl yaparım, nasıl ederim? Konuşuyorlar. Gördüğüm kadarıyla bir arkadaşının dükkanı, o da ziyarete gelmiş. Hani çay may içiliyor, gülüyorlar falan filan. Ee, ve ben şok oldum. Dilim damağım tutuldu. İşte orada bir özgüven demiştim ya, çocukluktan gelen bir şey. Ee, dükkanın karşısında melül melül durdum böyle. Sonra sonradan gittim bir tatlı aldım, ziyaret ettim dükkan sahibini. Dükkan sahibi beni gördü. Bakıyor. Ee, ona göre daha yaşım küçük olduğu için, hani beni genç gördüğü için gel gel yaptı bana. Ben de içeri girdim. Dedi imza mı alacaksın oğlum dedi. Bir saattir bekliyorsun. Gerçekten tam bir saat boyunca kapıda bekledim. Hani çıksın ki meramımı anlatayım da, olayı anlatayım, derdimi anlatayım. Ya dedim hocam dedim. Bana dedim beş dakika verirseniz beş dakikada her şeyi anlatacağım size dedim. Ondan sonra Levent Hoca da gırgır şamata ortamında arka herhalde iyi günündeydi. Anlat lan, ne istiyorsun bakayım dedi. Hocam dedim benim gibi birçok insan sizin karşınıza çıkıyordur. Şöhret olmak istiyordur. Oyuncu olmak istiyordur. Ben bunların hepsinin farkındayım. Siz benim idolümsünüz. Ben sizin taklitlerinizi yaparak arkadaş ortamında favori çocuk oluyorum. Ee, sizi çok seviyorum. Her yerde de sizin taklidinizi yapıyorum dedim. Ondan sonra dolayısıyla siz benim bir favorimsiniz. Ben sizden şunu istiyorum. Ben tiyatroyla da ilgileniyorum. Sizden şunu istiyorum. Beni çağırın tiyatronuza. Bir tekst verin, bir şey verin. Ben onu oynamak istiyorum. Oynadıktan sonra e, işin kompedanı sizsiniz. Bana şunu deyin. Oğlum sen sadece arkadaşların arasında komik olabilirsin.
Sen git. Ya da evet sende bir şeyler var. Eğitim alman lazım. Üstüne gitmen lazım. Hatta gel burada benim yanımda ol demeniz lazım. Ben bunu bilmek istiyorum. Ben hatta size bir şey söyleyeceğim dedim. Hoşunuza gitsin diye değil. Ben tiyatronuza geleyim, çay getireyim size.
Hı.
Çay getireyim. Ben yani burnum sürtsün, çekirdeğin çekirdeği derler yani, çekirdekten yetiştim. Çekirdeğin çekirdeği olsun. Ben size çay da getiririm, sahneyi de silerim. Yeter ki sizin yanınızda olayım. Hiç yerinmem, gocunmam dedim. Ondan sonra bu konuşma onun çok hoşuna gitti.
Hoşuna gitmiştir herhalde.
Çünkü dediğim gibi hani e, herkes e, bana beni oyuncu yapsana, beni çağırsana. O dönem öyle şeyler vardı. E, benim gibi bir sürü insan çıkıyor. Ama ben tam ters psikolojiyle konuşup ben çaycınız bile olurum. Gerçekten bunu kalpten söyledim deyince e, onun çok hoşuna gitti. Sonra dedi ki sen dedi telefonunu ver bana. Hatta o beyefendi dükkanın sahibi dedi ki Levent ya dedi bu çocuk dedi gerçekten kalpten konuşuyor. Sen dedi oğlum nerelisin dedi. Ben dedim Erzurumluyum dedim. Ondan sonra o beyefendi de yine doğu taraflı falan. Dedi, dedi doğu insanı dedi böyle öz konuşur dedi. Sen dedi bu çocuğa yardımcı ol. Sonra ben Levent abiye telefonumu verdim. Dört ay geçti. Dört ay sonra tarih bir Nisan oldu. Bizim Türkiye'de, dünyada şaka günü biliyorsun.
Hı.
Ve benim telefonum çaldı. İyi günler, iyi günler. Ben Levent Kırca'nın asistanı Ahmet Çevik.
Aa.
Bilirsiniz o uzun boylu hep yıllardır yanında çok profesyonel bir oyuncu, o da hocamız sayılır. Ama ben bunu o kadar çok arkadaşıma, benle dalga geçebilecek arkadaşıma, samimi kardeşlerime anlattım ki tarihte bir Nisan ya, böyle dinliyorum. He, ee, he, tiyatroya çağır. He, oldu. Böyle dinliyorum çünkü bir Nisan. Yani o çalan telefon çalmadı, çalmadı, çalmadı. bir Nisan'da çaldı. Ya ben şöyle konuşuyorum mesela işte ya Eylül benimle dalga geçme ya. İşte, işte Hakan benimle dalga geçme ya. Hani böyle konuş çünkü inanmıyorum. bir Nisan otomatikman ve suratına kapattım o kişinin, arayan kişinin. Ya, hatta hani söyleyebilir miyim biliyor musun? Allah kahretsin seni dedim, kapattım.
<laughs> Çok iyi değil mi ya?
Sonra iki dakika sonra bir telefon geldi tekrardan. Aynı numara. Açtım. Ya ne var ya falan diyorum. Çünkü beni kandırıyorlar ya, farklı bir numaradan arıyorlar. Hani anlamayayım diye. Ben hala
<laughs> bir Nisan'dan çıkamayanlar.
<laughs> bir Nisan'dan çıkamıyorum. Ondan sonra deyince ki ben sizi Kurtuluş'taki eski Dormen Tiyatrosu'na beşe kadar bekliyorum. Ben Ahmet, Levent Kırca'nın asistanıyım. Allah sizi kahretsin dedi. Kapattı. <laughs>
Çok güzel.
Ben bir dumur o.
Gittiniz mi?
Hem de hani yalın ayak koşarak hani inandım artık yani o reaksiyonu verince Allah sizi kahretsin diye kapatınca. Gittim ben. Levent abi oturuyor masada, ekibi var. O muhteşem yıllarca televizyonda gördüğüm karakterlerin hepsi orada oturuyor.
Ondan sonra gittim. Bana o rahmetli Levent abi, ne lan dedim, benden yardım istiyorsun dedi. Oyunculuk oyunculuk diyorsun. Hem de arayan arkadaşlarımızın suratına kapatıyorsun. <laughs> Aynen şu anda sana anlattığım gibi anlattım. Hepsi çok güldüler. E, oraya da öyle bir sıcak giriş olmuş oldu. E, tarih bir Nisan hocam dedim. O kadar arkadaşıma anlattım ki dedim. Yani siz de araya araya bir Nisan'da aradınız. Şaka gibi dedim. O dedi ki şakanın kralını göreceksin. Gel dedi, çaycılık yapmak istiyordun değil mi dedi. Evet. Hadi gel dedi, başla dedi yanımızda dedi. Eski Dormen Tiyatrosu'nda, Levent Kırca Tiyatrosu'nda böylelikle oyunculuğa başladım. Ee, ya orada çok uzun süre çalışamadım.
Ne kadar çalıştınız orada?
Yani, yani bir seneye yakın çalıştım ama e, onlar çünkü Avrupa'da turneye falan gidiyorlardı. Ben e, tiyatroda, Türkiye'de onun tiyatrosunda devam ediyordum. Yani Olacak O Kadar'ın televizyon bölümünde değildim ben. Tiyatrosundaydım işte. Ali Baba Kırk Haramiler oyununu verdi bana. İlk tekst, tekstim. Ali Baba Kırk Haramiler oyunuyla başlamış oldum.
Ne hissettiniz ilk sahneye çıkınca? İlk büyük seyirciyle karşı karşıya kalınca?
Korktum. <laughs> Çünkü evinde oturan bir insansın.
<laughs> Hı.
Yani evinde oturuyorsun, televizyon seyrediyorsun, gülüyorsun, ağlıyorsun, bütün reaksiyonları veriyorsun. Evet. Ve sen çıkıyorsun oraya. O sahneye. Biz tiyatroda eğitimlerimizde insanlara deriz, tiyatro er meydanıdır.
Hı.
Dönüşü yok. Diziye gittiğimizde yönetmenin anlayışına sığınarak bir beş altı kere tekrar yapıyoruz. Belki on kere tekrar yapıyoruz. Daha iyisini verebilmek için seyircilerimize. Ama er meydanı denen yere çıktığımızda daha dönüşün yok, sufle yok, ezber yapmak zorundasın. Şey deriz, balya balya cümleler deriz, uzun uzun işte Shakespeare'ler, şunlar bunlar. E, bunların hepsini ezberlemek zorundasın. Artı o duyguyu, o can, ben canlıyım, seyirci de canlı, hemen şurada oturuyor ilk koltuk. E, bunu da vermek zorundasın.